Oha! Oğlum bu ne?
Alara geliyor mu?
Ya Ateş sen ne yaptın ya?
Gece olsun, ışıkları yansın, siz bir de o zaman görün asıl. Yakacak boğazı, yakacak.
Yemin ediyorum delisin. Sapıksın, sapık!
Alara geliyor mu?
Ya öf gelmezse gelmesin. Kendi kaybeder.
Bak Rana'cığım.
Hı.
Alara Bodrum'dan geldi geldi. Gelmedi, partinin yarısında atarım seni gemiden aşağı, haberin olsun.
Çok kötüsün Ateş ya.
Kızım ben senin baban mıyım, kocan mıyım ha? Sana niye babamın gemisinde kaçak göçek doğum günü partisi yapayım? Alara geliyor dedin, gemiyi açtım. Sözünü tut.
Şş, Alara da Alara. Başka bir şey düşündüğün yok zaten.
Bana yeni bir şey söyle ya, yeni bir şey söyle bana.
Babanın haberi yok mu bundan?
Canım hoş geldin.
Canım iyi ki doğdun.
Ya çok sevindim gelmene.
Hoş geldin. Sensiz olmazdı.
Canan çok istedi.
Bir tek o istemedi herhalde.
Kaçırır mıyız böyle partiyi? Ben olmasam bu uyuşuğun geleceği yoktu.
Uzay, saçma sapan konuşma.
Yalan mı? Bir gün için Bodrum'dan İstanbul'a gidilir mi demedin mi? Ne haber Ateş Prens?
Sen de hoş geldin Uzay Boşluğu. Geç.
Bugün hayatımın en mutlu günü. Çok mutluyum. <laughs>
<laughs> Kızım ne oldu? Cenk denize mi düştü? Ben bir ses duymadım.
Ya abi on gün sonra konsere çıkıyorum. Hem de tahmin et kiminle?
Kim?
Gülderin'le.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin? <laughs> Süper kızım ya. Süper.
Şey, ya bu arada sen Alara'yı ne yaptın?
Ya. Ya. E uzay gerisini de getirmiş yanında. Ben ne yapayım?
Ya abimin düşündüğü şeye bak. E, gemilerin efendisisin, yüzücülerin bir tanesisin. E, genç kızların sevgilisisin.
Hı.
Ya ben anlamıyorum, sen neye takıldın? Ya sana uzay koyar mı? Kendin galaksi olmuş.
Sılık.
Mars mı o?
Evet. Mars. Bak suyu bulmuşlar orada, gördün mü?
Yok artık Ateş ya. Suyu gösterir mi?
Sen görmek istedikten sonra.
E çok tatlısın. Nasıl da inanıyorsun?
Yahu uzayın kendisi burada. Siz resmine mi bakıyorsunuz? Akılsızlar.
Şş, ayrılın bakayım iki dakika siz. Cenk bize bir soda kap gel sen ya. Hadi.
Ateş ne yapıyorsun sen? İlkel misin ya?
Kızım ben çok kötü aşık oluyorum ben.
E ne güzel işte.
Güzel müzel değil. Bu Alara çok fena.
Ya ateş parçası sana koyar mı? E gideriz babamla isteriz kızı.
Susu. Ben bu New York'taki okul işinden vazgeçiyorum. Alara Londra'ya gidecekmiş. Ben de oraya gideceğim onunla.
E tamam konuşuruz babamla yani hal olunca hani yok. E, tamam diyecek, ne diyecek ki?
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum abilerin güzeli öyle diyorum.
Şş.
Hı.
Biz sabah kahvaltıya gideceğiz kızım yarın. Baş başa Alara'yla.
Hadi ya.
Evet.
Gençler, parti bitti.
Ne oluyor ya? Niye müzik sustu?
Ne oluyor ya? Ha? Sen misin bu partinin
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.